elli K olacağım. Görmüş olduğunuz gibi biz sizinle bir efsane bir star drop açacağım. Ve elli K olmak yani büyük bir şey olacak bizim için. Görmüş olduğunuz gibi çok az kupa kaldı. Hmm, böyle çift hesaplaşma istiyorum.
Chat'i açsana.
Chat açalım şöyle. Bu ne ya? Neyse. Biz boş ver.
Ha, iki like oldu.
Like mi oldu?
Hı hı.
Abi kişi kim izliyor?
Bilmiyorum.
Savaş topu açma ama ya. Bir bu da canlı sohbette hoş geldiniz. Tarım zamanı sağ yazmış. Asya yazalım birader.
Nerede?
Bak burada canlı sohbet. Tarım zamanı Asya yazmış. Burada. Moderatörümüz. Bu arada arkadaşlar yani. Çift hesaplaşma aç. Bir de sonra arkadaşlar isterseniz şu knockout. Bunu kazanalım pizza dilimlerini.
Gelecek bir kişi varsa gelebilir.
Yani arkadaşlar.
Yayında olan. Var mı kimse? Yok.
Yok.
Neyse. Gel hadi. Bir tane de video yapalım.
Devam edelim biz.
Ee, hayır hayır.
elli K yine.
Onu yapalım, bir de şey yapalım. Arkadaşlar yüz aboneden sonra Brawl Stars Creator olacağız.
Evet.
Desteklerinize ihtiyacımız var falan diyelim.
Evet evet bu da güzel olur.
yüz aboneden sonra çünkü Creator olacağız. Kostüm falan dağıtırız.
Evet arkadaşlar bu arada uzun zamandır video gelmiyor. Yani iki gün falan oldu herhalde. Bu sebebi hem sınavların başlaması, yani bitiyor zaten, çok az kaldı. Son iki sınavım kaldı. Hem de yani aboneler falan biraz düştü. Biraz da moralim bozuldu yani bundan dolayı. Ama neyse, pes etmek yok yani, devam. O creator şeyini bir açmak istiyorum ben yani. Onu açmak, aynen creator simge biraz onu zor almak işte ama deneriz, yapacak bir şey yok.
Yani Creator simgesi de alırsın. İksirleri nasıl kazanıyoruz acaba?
elli beş bin elixir, evet, onu da bilen varsa arkadaşlar yorumlarda yazarsa veya belirtirse güzel olur.
Hatta bir tane de uzun video yaparız.
Evet, bir tane de uzun, onunla ilgili uzun bir video yaparız.
Birini kestim bu arada. Gel şu Mike'ı alalım.
Yani siz de ben sersemleteyim onu, sen gir yavaş yavaş içine.
Oha be. Sen alsana onu.
Tamam, sersemlettim. Aldım.
Mezi var bak.
Aldım. Mezi çok dikkat, güçlü, dikkat et. Tamam, en azından ayıyı saldın.
Yapacak. O Max'i ben öldürdüm. O ayı aldı la.
Ayı alamadı orada.
Alamadı.
Kaydı yok. Ben de N T olacağım gibi. Hadi.
Bir vuruşta.
Hadi. Değdim. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel oynadık. Güzel dayandım orada. Zaten Meeple da genel olarak güçlü bir karakter. O da işimize yaradı. Tam hesaplaşmaya kaldık. Alabileceğimizi düşünüyorum. Zor değiller. Çok gitme, çok gitme, çok gitme. Dibe gittiler büyük ihtimal. Dipteler şu an.
Gözükmüyorlar. Geldim yardıma. Tamam, çok güzel.
Beklesene, ben bu ultimi atacağım.
Allah Allah.
Allah sektiren şey olabilir.
Hayır. Öldüm ben. on birlik hiper şarjı dolu. Kaç bence. on saniye dayanama, arkadaşı da olacak, sıkıştırır.
Beklesene.
Yukarı kaç, yukarı kaç, yukarı kaç.
Sıkıntı yok, ayı doğdu ya.
dört. Hiperim var mı? Yok değil mi?
Hiper açık değil. Gel şu ayı kalkan yapalım. Ay şey.
Ama oradan şey değil mi? Neyse biz de şimdi duvar arkası vurabiliriz. Bir vuruş at ona. Hadi. Git, ah be, öldürdük ama.
Ah be. Yok, ikinciyiz birader.
İkinciyiz yüzde yüz yani, evet. Bu arada bir çıkış diyelim.
Kaç kupa kaldı?
Çünkü finalinde şu an ekran kaydım açık.
Şu an ekran kaydın açık mı?
Son yedi kupa.
Ekran kaydını da aç da.
He, ekran kaydını onu açalım bir dakika. Şimdi son video yapmak için arkadaşlar ekran kaydını açacağız.
On, video yapacağız ya.
Dur, bu şeyi şunu şey alıyorum.
Cin oynasam mı acaba?
Jean olur, evet, burada gider.
Hangisi? Korsan Cin mi? Melek Cin mi?
Korsan Jean alıyor.
Melek Cin var mı öyle?
Hı, evet evet satılıyor onlar.
Kar Samuray Cin çok güzel ya.
Evet evet bende var. Yani Gmail seni de almanızı önerdim. Zaten geçen videoda da
Canlı yayında söylemiştim.
önerdiğim. Evet, geçen canlı yayında da söylemiştim. Burada evet.
İzleyici var mı? Bak bakalım.
İzleyici bakalım bir.
Hop. O yok yok tamam.
Yok.
O ortaya gidelim ortaya.
Evet, bu arada arkadaşlar virüs sekiz bit galiba Baba Dijen de aldı.
Antivirüs.
Antivirüs yani.
Sen al onu.
Bir vuruş atsaydım keşke, mermi gitmez. Bunun mermisi de arkadaşlar bayağı bir zor da oluyor.
Miko gibi.
Yani bence gayet de mantıklı çünkü bayağı bir hasar veriyor. Yani iki bin iki yüz hasar veriyor ilk şeyinde. Bunlar biraz iyi oynuyor sanki.
O biraz mı? Bayağı iyi oynuyor. Kaç sen?
Sersemlettim ama çok az can, can çok az, can çok az. Ulti attı. Sersemleteceğim. Tamam, aldık onu. Gel şöyle arkaya.
Kaçtı top top. Gelecek bak şimdi.
Gelirse sersemletiriz.
Aksesuarın var mı?
Var var. Sersemlettim. Heh, aldık, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar ekran kaydına giriyorum şu anda. Ekran kaydına bakalım. Girdi şu anda arkadaşlar. elli K alıyoruz.
Çeksem.
Çok heyecanlıyım.
Çekeyim mi?
Ne? Çek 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 çek. Onu aldım ben.
Vur ona. Ag- Öbür aksesuar mı?
Ulti. Evet, öbür aksesuar.
Bence onu al.
Ölebilirim.
A- aksesuarın olsaydı alırdım.
Hayır be. Evet. Evet, aksesuarım olsaydı alırdım.
Neyse sıkıntı yok.
Arkadaşlar canlı yayında görmüş olduğunuz gibi elli K. Ve arkadaşlar
Hayırlı olsun.
şöyle, evet. Ve elli K efsanevi.
Ben atayım, ben atayım.
Bismillah. Ve yıldız gücü.
Ve yani
Bu zaten kullanmayacağım bir yıldız gücü.
şey kaydı bitir.
Şimdi ekran kaydını bitirelim. Bunu biraz da keseriz arkadaşlar ve sonunda uzun uğraşların sonunda elli K olmaya başardık. Dur, bu yukarılardaydı ya.
Gel bulla bir tane maç atalım da zorluğunu görsünler.
Böyle bu yıldız gücü ama ben bu yıldız gücünü daha çok kullanıyorum. Daha çok işe yarıyor sonuç olarak.
Ne alacaksın? Gel.
Ben Buzz Lightyear oynayacağım. Kanat şey modunda. Kanat modunda.
mister Peter kim lan? Bir botmuş.
Bu arada arkadaşlar şey yapıyorum. Ustalığımda kasıyorum ünvanı.
Neyse hazır ver.
Evet, hadi bakalım. Bir maçta atalım. elli K yeni. Güzel bir yayın oldu.
Bakalım Frank geldi. Aa, ustalık altın. Oo, sıvadık.
Oha, bunlar ne? Bunlar ne?
Sıvadık sıvadık.
Adamlar güneş şöhretinde. Yani biraz zor olabilir. Yani Meep, o Meeple'ın auto aim'ine alıştıktan sonra başka karakterler biraz zor geliyor. Hayır. Ah be. Arkadaşlar bunlar zaten güçlü adamlar.
Hmm. Esporcu.
Esporcu değildir de güçlü adamlardır.
Var.
Ve Frank arkadaşlar kötü oynuyor bu arada, baksana. Sadece dümdüz koşuyor.
Oğlum yaptırma.
Yani bot yani arkadaşlar. Adamın Brown hiper şarjı dolmuş. Hızlı hızlı gelecek, atacak. Ve yedik. Maalesef. Sen bin kupanın altına mı düştün şu an?
Alacağımız belli. Hayır.
He.
Bir kupa vardı işte. Bilirim.
Burayı kaybettik. Bir adamlara bakalım isterseniz.
Ben Buzz Lightyear kasacağım.
Buzz Lightyear. Tam ben de onu kasıyorum. bin yüz on. Oha, doksan iki K adam. Ortadaki bin dört yüz seksen üç kupa. bin altı yüz. Bu ne?
Almaları bence gayet normalmiş.
Ya bizim Frank'e bot, bot Frank'e bakalım, evet.
elli altı K kötü şu anda. yetmiş K üstü olman lazım profesyonel bir oyuncu olman için.
Arkadaşlar şu anda tam olarak elli K. Çünkü sezon bittiği zaman dört kupa Crow'dan düşeceğim ve tam olarak şu anda elli K olacağım.
Ne girelim? Savaş topu mu girelim? Şey şey çift hesaplaşma gel.
Bence yayını burada bitirelim bir.
Tamam yayını bitirelim. Biraz kendimiz kasalım.
Tamam arkadaşlar, izlemedi ama izlediğiniz için yine de teşekkür ederim. Bay bay.